Tekrardan merhaba YouTube. Ben Yaren, kafası çok karışık olan bir Yaren. Beni ilk defa bu videoya tanıyorsanız çok <laughs> yolumuz var. Bu arada bu videoda sürekli konudan konuya atlayacağım. Burayı yapmamam için çok sebebim var. Bu kameranın karşısına geçmek çok benim için duygusal, çok fazla anlamlar içeriyor. Mecbur olduklarımı bırakmak ve istediklerimi seçmek istiyorum. Ben bu sıralar çok sulu gözüm ya. Bu videoya başlamadan önce bir gözüm dolmuş. Her gün diyete giren bir insan olarak hala kilo vermeyip almış olan bir insanım. Allah beni elli kilo istese de elli kilo yaratırdı. Konuyu dağıttım değil mi? Nasıl montajlayacağım bunu bilmiyorum. Merhabalar, ben Yaren. Kanalıma hoş geldiniz. Sesim çok yankılanıyor aslında. En e, dolu odalardan bir tanesindeyim. Ama burada video çekmeye çekmeye kombine sesini unutmuşum. Kombiyi kapatıp geliyorum. Bu kadar dökeceğim diye gerçekten çok zorlanıyorum şu an. Bu kameranın önünde çok uzun zamandır oturmak istiyorum. Aslında bir video çekme deneyimim de oldu ama ne kadar başarılı olmuşumdur, olamamışımdır onun <laughs> hakkında hiçbir bilgim yok. Bakmaya bile cesaret edemedim. O yüzden e, böyle bir sohbet videosu çekmek istedim. Hem de böyle biraz içimi dökmek istedim. Birazcık YouTube'dayken sayılara çok fazla takılıyoruz. Tabii ki bu işe girenler herkes şey konusunda birazcık riyakar olduğunu düşünüyorum. Ben buranın bir iş olduğunu bilmiyordum. <laughs> Hadi canım. En başlarda belki öyle ama artık bir noktadan sonra burasının işini o haline getirebileceğini bilmek güvencesi çok güzel bir şey. Ve tabii ki çok süslü püslü. Ben de o süslü püse kapılanlardan bir tanesiyim. Yalanım yok. Burada her şeyi itiraf ediyorum. Şöyle çok güzel bir kahve şey yaptım. İlk baş Refika'nın şeyini görmüştüm. Reels'ını görmüştüm. Daha sonra da e, YouTube videosunu gördüm galiba. Eğer unutmazsam aşağıya açıklamalar eklerim. Bu açıklama eklemek mevzusu bile çok başlı başına bir olay, başlı başına bir zorluk. Geleceğim hepsine. Şimdi öncelikle şu kahvemi böyle tamam. Bu arada kupumu da çok seviyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşımın hediyesiydi. Nereden başlayacağımı bilmemekle beraber aslında konuşacak ve söyleyecek çok fazla şeyim var. Ee, bu kameranın karşısına geçmek çok benim için duygusal, çok fazla anlamlar içeriyor. O yüzden birazcık mükemmeliyetçilik yapın, birazcık boş vermişliğim, birazcık ama olmadıcılığım falan böyle bir sürü şey sayabilirim size. Ama benim birazcık böyle biraz bu bilinçaltı teknikleri, astroloji ilgimin kaymasıyla beraber bu zamanlarda şu an ben videoyu beş Nisan mı bugün dört Nisan mı? beş Nisan olmuş maşallah. beş Nisan itibariyle çekiyorum. Ve şey istiyorum. Mecbur olduklarımı bırakmak ve istediklerimi seçmek istiyorum. Seçiyorum da. Uzun zamandır böyle bilgisine, enerjisine çok güvendiğim bir insan var. E, bilmiyorum bu video <laughs> karşısına çıkar mı çıkmaz mı? Çıkmaz büyük ihtimalle ama ya çıkarsa neler mümkün. Ayşegül Demirdelen Kurtuluş olması lazım.
Ben ekran ismini yazarım. Ee, eskiden bundan da çok çekiniyorum bu arada. Sürekli birilerinden bahsettiğim zaman böyle prim kasarım e, falan diye düşünür diye böyle birilerinden bahsetmekten falan çok çekinirdim. Öğrendiğim şeyleri kullanmaktan çok çekinirdim veya birisini öğrendim işte siz de biliyorsunuz falan diye çekinirdim ama artık bunu söylemekten usandım. Ve kendimi bu şekilde kısıtlamaktan da usandım. E, o yüzden içimden geldiğince e, istedikleri gibi düşünülebilir. Ben ne düşündüğümü daha çok önemsemeye başladım. Böyle şey gibi gelebilir e, birazcık hani artık kendiyle işte bilinçaltıyla falan kafasını bozmuş kız moduna girebilirsin. Herkesin dışarıdan gördüğü öyle. Böyle şey gibi birazcık bu farkındalığa ulaşan insanlara birazcık bence kötü davranılıyor falan gibi hissediyorum. Ben ne tam olarak o alandayım şu an ne tam, tam olarak bu alandayım. Burada olmadığım süreç zarfında kendimde çok gelişmeler olduğunu, bazı zamanlarda, bazı noktalarda geriye gidişler olduğunu fark ediyorum. Çünkü eskiden çok kolay yapabildiğim bir göz makyajını yapamamaya <laughs> başlamışım. O el pratikliğim falan gitmiş. Buna geri dönmem gerekiyor. Çünkü ben makyaj yapmayı falan seviyorum ve hani böyle özel günlerde falan kuaförde, kuaföre gitmeden hatta ben yaptırmıyorum, kendim yapıyorum. Makyajım deme özgürlüğü mükemmel bir özgürlük, mükemmel bir özgüven. O yüzden bunu seçiyorum. Ee, böyle bugün makyaj yaparken bir beğenmedim ki yani ben bunu çok kolay yapan bir insanlığım falan oldum. Çünkü aslında buraya başlamamın bir noktasında da makyaj influencer olmak vardı. Ee, ama gitgide şeyi fark ettim. Makyaj influencer <laughs> olmak yani çok büyük ya bir bilgi birikimi istiyor ki şu an ben de öyle bir bilgi birikimi olduğunu düşünmüyorum. Ee, şöyle bir şey de var. Bazısına göre çok yaptığım şeyler çok, bana göre az. Ee, kendimi yeterli görmüyorum. Bilmiyorum, belki de bu sürekli kendimi bir noktada yeterli görememem ve mükemmeliyetlikten dolayı da olabilir. Bu arada bu videoda sürekli konudan konuya atlayacağım. Sıkılır mısınız bilmiyorum. Ve yavaş yavaş konuşmaya çalışıyorum. Bazı, bazı noktalarda tabii ki hızlanacağım. Çünkü çok hızlı konuşuyorum. Ee, böyle YouTube'a başladığım noktalardan böyle de çok hızlı konuşuyorsun eleştirisi oldu. Ben videoları falan hani artık bir yirmi beş, bir buçukta falan izliyorum. Bu zaman kavramı bende çok fazla var. Böyle on beş dakikalık videoyu on dakikada bitirdim. Ben beş dakika kazanmış gibi hissediyorum ömrümden. Hem böyle bu hızı seviyorum hem de böyle bazı noktaların keyfini kaçırdığımı hissediyorum. Bu noktada kendimi dengelemeye çalışıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu sıralar çok sulu gözüm ya. Bu videoya başlamadan önce de bir gözüm doldu. Çok kendimi yaşlanmış hissediyorum. Bugün Nevşin Mengü'nün de hala konuştuğu bir YouTube videosu vardı. Onu da aşağıya koyarım linkini. Ben niye böyle oldum, gözlerim doldu falan da ben de orada aldım bu arada. Ki kızlarla aramda ne kadarcık yaş farkı var. Konuyu dağıtacağım, böyleyim birazcık. Beni seven böyle <laughs> seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor herhalde. Yaşlandım galiba falan diye böyle. Ben de herhalde böyle on yaş falan aldım burada olmadığım süre boyunca. Ee, ama bir noktada gençleştim de.
Konuşacağız, hepsini konuşacağız. Evet, birazcık bu e, burada olanlarla bir geri dönüş konuşması gibiydi. Beni ilk defa bu videoya tanıyorsanız çok <laughs> yolumuz var. Şunu söyleyebilirim. Bu YouTuber'lık falan mevzuları olduğundan beri. E, hatta ben şeyi hatırlıyorum. E, Duygu Özaslan'ın ilk videolarını atıldığı zamanlarda izleyen bir insandım. Hatta eğer sevdiğim bir YouTuber falan olursa en eski, şu an YouTube'da o şey kalkmış <laughs> o filtreleme. Eskiden yeniye videoları falan hala öyleyim. Mesela yeni bir tane influencer keşfettim. Adını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Vlogları falan var. Çok tatlı bir kadın. Onu izliyorum falan böyle. Ee, eski videoların hepsini izleyip onu hatmek, hatmetmek isterim. Mesela çok sevdiğim birisi var. Ee, Aslı Kızmaz. <laughs> Onun da karşısına düşerse neler mümkün. Kitabı var, filmi var. Onları da çok severek deli gibi hem izledim hem okudum yani. Defalarca izledim. Filme iki defa gittim. Hiç hayatımda ömrümde böyle bir şey yoktu. Onun falan böyle şey videolarını izlemişimdir. Çift çizgi videosu vardı, hamilelik videoları var. Yani o zaman izlediğim zaman da yani on sekiz yaşında falan öyle bir düşüncem yok. Ne oluyor böyle bir şey yok ama onları izlemek bana keyif vermişti. Böyle birazcık hani e, yakın duyduğum, sevdiğim, ben bu insanı kesin severim dediğim insanların eskiden bile attığı videoları izlemek falan bana çok büyük bir zevk ve çok büyük bir böyle uğraşı veriyor falan böyle. E, eski videolarımı izleyebilirsiniz. Bazılarını izleyebilirim, izleyemiyorum. Arada çok büyük bir kilo farkı olduğunu göreceksiniz. Her gün diyete giren bir insan olarak hala kilo vermeyip almış olan bir insanım. <sighs> Yani Yıldız Tilbe felsefesini ilerliyorum. Allah beni elli kilo istese de elli kilo yaratırdı. <laughs> Ama ben kendimi elli kilo istiyorsam o zaman elli kiloya düşeceğim. Oldu oldu oldu. Neler mümkün. Biraz bu konularda takım. Seviyorum da böyle hayatta akışta yaşamayı. Biraz da o kadere güvenmeyi. Ee, şey vardır, bir söz vardı. Yanlış söylemek istemem ama kader gayrete aşıktır gibi bir söz vardır. Ben o kadere güvenmeyi seçtim. O gayreti de kendimde bulmaya çalışıyorum. Çok konuyu dağıttım değil mi? Nasıl montajlayacağım bunu bilmiyorum. De oturdum bir saat falan kesin konuşurum ben. Neyse, evet, en başından videonun başına geri dönüyorum. Kaç kişiniz kaldınız buraya kadar bilmiyorum ama bence hepiniz kalmışsınızdır. Neler mümkün? Her şey mümkün. beş bir dokuz yedi bir dört sekiz. <laughs> İlk çıktığı zaman YouTube e, videoları istiyordum. E, böyle şey çok güzeldi. Hayatım boyunca en sevdiğim şey kargo açmak oldu. O yüzden böyle insanların kargolar geliyor ve oturuyorlar, bir oda dolusu kargo açıyorlar ve onlar onlara kalıyor falan böyle. O bana çok sihirli bir dünya gibi geliyordu. Hala öyle geliyor ve hala oraya girmek istiyorum. Yalanım yok. Ee, hala o noktada olmak istiyorum.
Ama o sırada böyle şey birazcık bilinçaltı teknikleri birazcık onlardan konuşayım. Çok kanca yemiştim. Sen mi öyle olacaksın? Ya onlar kim yani? Sen öyle olmak falan gibi bir kanca vardı ve sürekli aşağı çekildim ve o kızı kaybettim. Sonrasında bir pandemi zamanında, pandemi her ne kadar beni okulumu, hayatımı, psikolojimi çok kötü etkilemiş olsa da bu noktada kendime güvenmemi sağladı ve boş vakit sağladığı için ben aslında buraya girebildim. Burası benim hayalim. Burada olmak. O küçük kızın o kargo açma heyecanı değil e, ama kendini gösterebilmek, e, burası da kendine güvenmeyi gerektiren bir platform. Galiba içimdeki o liseli kız <laughs> hala e, kendine güvenmek istiyor ve o noktalarda kendinle yarışmak istiyor. Kendimle yarışmaya bitiriyorum. Kendimle barışıyorum. E, kendime güvenmeyi seçiyorum. Burada nasıl var olacağım, ne kadar düzenli olacağım bilmiyorum ama çok düzenli olmasına niyet ediyorum. Ay ben şu an <laughs> dokunsanız ağlarım. Sürekli bahanelerim vardı. İşte kameramın, kameramın ekranı bana dönmüyor. Şu an ben bir merceğe karşı konuşuyorum. Ee, telefonum Huawei ve App Galerisi yok. Hani App Galerisi var. İşte Play, Google Play'i, işte App Store falan yok. Kendi şeyini kullanıyor. O yüzden çoğu uygulamaya ulaşamıyorum falan böyle. Sürekli kendi kendime kancaladığımı fark ettim. Bunlar benim gölge taraflarım. Bunlar hepsi <laughs> eğer e, bahsettiğimiz gibi diyeyim böyle, eğer elit olmuyorsunuz. Bazı noktalarda eğer e, bu şeye erişemediyseniz <laughs> elit olabilirsiniz ama böyle ruh halisi denilen, eğer hala katıldığımız atölyelerde falan hani orada olduğunu bilmediğim takipçilerim falan varsa veya bu videoyu izleyenler varsa gölge taraflarım benim e, çok fazla varlar. Yavaş yavaş onları aydınlatacağım veya onların yolumu aydınlatmasını izleyeceğim. Burayı yapmamam için çok sebebim var. Kendime göre, buranın ve sosyal medyanın verdiği sınırlara göre kiloluyum, değilim falan. Çok hızlı konuşurum. Mükemmel makyaj yapamıyorum, mükemmel kombin yapamıyorum. O böyle herkesin izlemeyi istediği ve hani böyle birazcık da şeyi görüyorum. O ya bizden çok iyileri ya da çok kötüleri izlemeyi seviyoruz. Ben aslında bu videoyu izleyenler gibiyim. Belki bir tık aşağınız <laughs> veya bir tık üstünüz olabilirim. O yüzden ne böyle uçuk mükemmel bir hayatım var, ne uçuk kötü bir hayatım var. Hepsine şükür. Bu şükür sadece ne böyle bir dini anlamda ne de böyle o bilinçaltı tekniklerinin verdiği noktada bu şeye uğraşmak çok farklı bir şey. Hele gene e, ne yazık ki bazı şeyleri böyle kaybetmeye yakın anlıyoruz. Ben çok sevdiğim bir atasözü var. E, yumurta kapıya dayanınca anlıyoruz. Ben mesela artık şeyi, o kuraklık olacak, işte yirmi üç günlük su kaldı falan diye böyle bir korku olduğu zaman her yağmur <laughs> yağdığında Allah'ım sana şükür olsun yağmur yağıyor falan demiştim. Bazı şeyleri kaybedince anlıyoruz değerini. Çok konuyu dağıttım ama aslında eğer beni böyle arkada izlemiyorsunuz bir iş yaparken falan birazcık daha iyi anlayabilirsiniz. Eğer Ve kafanız tam bu videoda değilse tekrar izlemenizi öneririm. Aslında e, o kadar çok söyleyecek, söyleyecek şeyim var ki içimde. E, hepsini böyle başka bir kılıf uydurarak söylemeye çalışıyorum. Bunun da çok net farkındayım. İşte kendime güvenmiyorum diyorum. İşte bu, bu sosyal medyanın kalıpları diyorum. Evet, o kalıplar var ama o kalıpların içine sığmayanlar, o kalıpların dışına çıkanlar, çok zayıf, çok şişman ya da hiçbir kilo yargısına takılmadan ne çok kiloya takılmış onu fark ediyorum. <laughs> Bu işi hakkıyla yapanlar var. Ben daha kendimi boydan fotoğraf atabilecek kadar güvenli dahi hissetmiyorum kendimde. Ama bunları yavaş yavaş aşmak ve bunları itiraf etmek bile bence çok büyük bir yol. Hep şey korkum var. Hala var. Bu videoyu izleyenler ve benim gibi düşünmeyen kötü kalpli insanlar olacaktır elbette ki. Kötü kalpli dememin onları yargılıyor olmam. Onlar her ne kadar beni yargılasa da benim onları yargıladığım için değil. Tamamıyla ne anlatıyor bu ya falan dediklerini bildiğim ve dalga geçileceklerini aha aha kilolusun falan demeli olanı çok yüksek. Ama bir gün bir arkadaşım dedim ki ya saçmalama. Ben seni şu an öyle görmüyorum. Ya da ben seni böyle yapabileceğine güveniyorum. Çok yakın kız arkadaşlarım var. Ee, onlar kendilerini biliyorlar. <laughs> Onlarla böyle oturup böyle yarım saat, bir saat konuştuktan sonra çok motiveyim. Bugün ikisine de <laughs> konuştum. Gerçekten editte ne çıkacağını bilmiyorum ama bunu ya, çok niyet ediyorum bunu şeye paylaşmaya. Yani tekrardan merhaba YouTube. Ben Yaren, kafası çok karışık olan bir Yaren. Bu YouTube yolculuğunda kafamı toparlamayı umuyorum. Kendimce sorumluluklarım var. Okulum uzadı. Okulumu bitirmeye çalışıyorum. Kendimi beğenmeye, kendimi sevmeye çalışıyorum. Hem bilinçaltımda <laughs> hem böyle diyet spor yapmaya çalışarak. Ne istediğimi bulmaya çalışıyorum. Okulum bitene kadar yapacağım işi seçme isteğim var. Ben gerçekten bu sosyal medyayı hiç, ya bana göre yalan gelen, bilmiyorum yine belki de ben kendimi yansıttığım için insanlar da öyledir ama o şeyi sezebiliyorum kendimce hissettiğimce. Hani ben burayı iş olarak görmemiştim, hobi olarak başlamıştım falan gibi değil. Ben, bu benim hobim, bu benim sevdiğim bir şey ama ben bu sevdiğim şeyi işime dönüştürmek istiyorum. Yalanım yok. Çok büyük planlar yaptım bu süreç zarfında Instagram'a ve YouTube'a geri dönmek için. Çoğu olmadı. Bu ne kadar büyüklükte bir plandır, <laughs> ne kadar beni zorlar ve yapar bilmiyorum. Beni burada korkutan bazı şeyler var. Birincisi dalga geçilme korkusu. Ama böyle iptal ediyorum, böyle bütün alımlı enerjimle onu atıyorum. İkincisi kendimi tam anlamıyla gösterememe korkusu. Bu hem kendi içimdekilerle, bildiklerimle, bilmediklerimle, kendimde sevdiklerim, sevmediklerimle, bedenim aynı şekilde. Yani boydan fotoğraf atamıyorum dedim ya. Bir boydan fotoğraf gidelim bakalım Instagram. Bu bir kahve sohbetleri bir olsun mu? Buraya otururken aklıma geldi. Şu an gelmiş gibi davranmayacağım ama ve oturup hiçbir şey yapmadan abi sohbet etmek böyle YouTuber'larda en özendiğim işte neyse influencer mı dersiniz artık ne derseniz.
Çok özendiğim bir şeydi çünkü buraya oturup sadece konuşup ve izleyecek insanların olması çok güzel bir şey. Ve bunun için neler mümkün diyorum. Evrene soruyu asıyorum. <laughs> Evrene gönderiyorum ya. Ve sürekli e, Cem Yılmaz'ın evrene gönderdim, evrenden konuşmuyorum falan gibi böyle. Şu anda da bu durumu anlaya, anlamayanların böyle absürt gelen noktaları falan. Falan fistan öyle. Bu kız e, bilinçaltını falan seviyor yani. Bu arada bu videoda şunu fark ettim <laughs> herhalde. Ne kadar izleyince göreceğim ama herhalde hala tam olarak istediklerimi, anlatmak istediklerimi söylemedim. Söylemekten korkuyorum herhalde ama bakarsınız bir sonraki kahve sohbetinde on binlerce insan olmuşuzdur ve bu kahveyi gururla kaldırıp derim ki o zaman beni andınız ya, helal olsun size falan derim. Beni buraya teşvik eden en büyük şey on binlerce insana falan böyle hitap ediyor. Hatta yani şu an işte absürt nokta, o zaman öyleydi. Absürt noktaları geldiği zaman milyonlarca insana e, hitap ediyor olmak çok güzel bir şey. Bunun için neler mümkün diyeceğim. İsteyen dalga geçebilir benimle ama ben bu noktada çok yaşıyorum. Ve çok güzel manifestleyen bir arkadaşım var. Bugün onunla buluşacağım. Elif. Adı lazım değil Elif. Ya kız mükemmel manifestliyor ya. Çok mükemmel manifestliyor. Bugün manifestlerini şeyini öğreneceğim. Eğer vlog çekebilme e, cesareti gösterebilirsem ondan manifest tekniklerini de alırız. Seviyorum ben manifest yapmayı, evrene bırakmayı, Allah'a güvenmeyi. Çok karışıyorum bak. Bu noktaya girersek hiç çıkamayız çünkü ben eğer bu noktaya girersek saatlerce konuşuyorum. Elimden geldiğince bu videoda böyle daha sohbet havasında, daha yavaş yavaş, kendimi sürekli yavaşlattım. O yüzden tam olarak ne konuştuğumu bilemediğim derken hızlandığım bir <laughs> konuşma modundaydık. Bu çektiğim ikinci video dönüş için. Diğerini yayınlar mıyım bilmiyorum dediğim gibi ama bunu yayınlamayı çok istiyorum. Niyet ediyorum. Allah'ım ne olur sen bunu yayınlamamı nasip et. Eğer yani şey yaptıysam ne yapayım yani? <laughs> Çocuk sevindireyim. Eğer bunu yayınlayabilirsem çocuk sevindireceğim. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Bu video, ya ben bu kızı takip edeyim ya, bu kızın kafası çok <laughs> acayip. Yani şey de olabilir, alkol etkisi de yapmış olabilirim Ramazan'da. Haram değilimdir ama <laughs> merak etmeyin. Tuz basıyorum kendime. Bu videoyu çekmek çok istedim. Hep hayalim de bu videoyu çekmek. Bazı vloglarda falan konuşuyordum, anlatıyordum da. Bu çok özel. Çünkü makyaj yapmadım, bir şey önermedim, alışverişimi anlatmadım falan. Oturdum dümdüz bu videonun karşısına konuştum. İhtiyacım olan şey bu aslında ama sürekli yanına başka bir şey koymaya çalışıyorum. Derken videoyu on saat falan yapıp kendim editte sürekli küfretmemi sağlıyorum. Aynı zamanda sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Beni hızlandırdınız mı konuşurken, bunu söyleyeyim, bunu itiraf edin bana. Yani siz hızlandırmayın diye ben kendimi hızlandırıyordum. Kendimi yavaşlattım, siz hızlandırdınız mı söyleyin. Umarım bu video çok insana ulaşır ve çok insan beni sever. Bunu niyet ediyorum, bunu istiyorum.
Yapacak hiçbir şeyim yok. Ben bunu istiyorum yani. Yani lise zamanımdan beri istiyorum bunu. Ki yani kaç zaman geçmiş, yaşlandım ben bu süre zarfında. Gerçi ülkede kim yaşlanmadı ki? Deyip ortaya siyasal bir şey de atıp hani böyle bu videoda dokunmadığım konu yok. <laughs> Çok kısacık şunu, şundan bahsetmek istiyorum. Ee, şey de istiyorum. Ee, böyle videoların arasında influencerlara övgüler kısmı da olacak. Çünkü çok etkilendiğim influencer var ve ben artık hayatımızda influencerların etkili bir yeri olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bunları paylaşarak hep böyle şey gibi olacak, film kasarım gibi olacak diye çok korkuyordum. Artık korkmuyorum çünkü şey düşünüyorum. Eğer birisi beni bu şekilde paylaşsaydı ve ben buna denk gelseydim o gün, o hafta, o ay, o sene falan <laughs> abartıp e, günüm, hayatım çok güzel geçerdi ve bu yaptığım işi çok daha fazla sırırdım. Çok daha fazla insana etki etmek isterdim. Tamamen bu e, şeyle yapıyorum. Bunu da böyle önceden söylüyorum ki hani bu şekilde yapıyorum. Sizden prim kasmak istemiyorum. <laughs> Umarım videoyu severek, <laughs> beğenerek izlemişsinizdir. Ben sizleri çok seviyorum. Bunu, bunu anlayacaksınız. Bence bunu anlamışsınızdır da. Öyle. Umarım bu, bu platformda ve diğer sosyal medya platformlarımda, platformlarım, benim platformlarımda e, aktif olurum ve etkili olurum. Takibiniz, aboneniz, izlemeniz, beğenmeniz, yorumunuz benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bunlardan bir tanesini, iki tanesini ya da hepsini yaparsanız çok mutlu edersiniz. Karma beni mutlu edersiniz. Siz de mutlu olursunuz. <laughs> Bunu zaten artık biliyorsunuz. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Çok zor bir videoydu. Hem çok kolay hem çok zor. Ama burada video çekmeye video. <laughs> Hadi başlayalım.